İzmir'in en büyük güzellik akademisinden herkese merhabalar. Ben Burcu Yetik. Protez tırnak eğitimlerinde sizlerle birlikte olacağım. E, bu eğitimlerde neler var derseniz eğer, bu eğitimlerde e, teoriyle başlıyoruz. Teori bizim için çok önemli. Tırnak anatomisini görüyorsunuz teorilerde ve sınavda çıkacak soruların üzerinde bolca duruyoruz. Daha sonra protez tırnak çeşitlerini görüyoruz. Bunlar neler? Polijelimiz var, e, tip sistemimiz var, e, şablon sistemimiz var ve bunların yanı sıra manikür çeşitlerini görüyorsunuz. Islak manikür ve medikal manikür olarak e, yine bunları bol miktarda canlı modeller üzerinde uygulamaya yapıyoruz. Kalıcı oje işlemlerimiz oluyor. Bunların üzerinde nail art süslemelerimiz oluyor. Nail art süslemelerinde bol miktarda e, teknikler veriyoruz, bilgiler gösteriyoruz. Bunun yanı sıra e, workshoplarımız da olacak. Bunların da takiplerini veriyoruz. Daha sonra öğrendiğimiz bütün bilgileri canlı modeller üzerinde manikür, protez tırnak, nail art, kalıcı oje gibi e, tüm uygulamaları modeller üzerinde gösteriyoruz. yüz doksan saatlik bir e, eğitim sonucunda sınava tabi oluyoruz. Sınavımızda e, bir uygulama, bir teori sınavımız oluyor. Teori sınavını geçtiğinizde uygulama sınavına giriyoruz. Uygulama sınavında da bir ıslak manikür yapıyoruz, oje sürüyoruz. Bunların hepsini zaten yine program içerisinde bol miktarda yapmış olacağınız için başarıyla geçiyoruz sınavları diyebilirim. Belgelerimizi aldığımız zaman da ustalık sınavına girme hakkı kazanmış oluyoruz. Ustalık sınavı ne demek? Ustalık sınavına girdiğimiz zaman iş yerlerini açabilme yetkisi oluyor bizde. Usta olmuş oluyoruz. Tırnak stüdyolarında, güzellik merkezlerinde çalışabiliyoruz. Mezun olunan, belgeleri alınan öğrencilerimize de desteğimiz hala devam etmekte. Takıldıkları bir yer olduğunda, yeni karşılaştıkları bir problem olduğunda tabii ki bizlere ulaşıyorlar. Birebir yardımlarımız her zaman mevcut.